Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. beşinci bölüm arkadaşlar. D L S çekmeyeceğim, sevmemişsiniz. Az izliyorsunuz. Evet, like'ı patlatıyorsunuz ama izlemiyorsunuz. Yani bir haftada yirmi görüntüleme gelmiş. Artık bu kanal için az. yirmi görüntüleme. Diyor ki düzgün oynayın, yarın bin kupayı geçin ve çabalayın. Evet arkadaşlar, bin kupa yapmayı deneyeceğiz. Hemen videomuza geçelim. Evet. on dakika uğraştırdı bana. Bir eşleştiremedi. Tamam, hemen alalım. Boşuna yapmayalım mesajımızı. Ya gördüm seni, oradasın. İlk ben çakacağım onu. Şaka yaptım. Şaka yaptım. <laughs> Kandırdım nazlı yarım. <laughs> Gel gel gel. Kim daha güçlü görürüz, gel. Ben kaçıyorum o gidiyor. Ben kaçıyorum o geliyor. Ben geliyorum o kaçıyor. Ben gidiyorum o geliyor. Gel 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 artık, gel artık. Bakın kim güçlüymüş gördünüz. Ben. Bak şimdi ultimi çakıyorum. Çaktım. Çaktım ama o da bana çaktı. Gördüğünüz gibi. Üçüncüyüz. Bu arada arkadaşlar it adımı da söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, burada benim kulübüm var. Kulübün adı Büyük Tako. Büyük Tako derken takımın adının hepsi, yani bütün harfleri büyük olacak. Tako. Evet arkadaşlar, burada it adresi diyor. Benim it adresim dokuz. Gördüğünüz gibi dokuz Q V J G O C J J. Gördüğünüz gibi. Evet, hemen geçelim. Arkadaşlar işte böyle bekletiyor beni. Neyse bakalım. Boş ver. Herkes de oluyordur. Herkes de bir defa almıştır. Arkadaşlar, eğer TikTok kullanıyorsanız hesabım Nasuh bir iki üç. Altı da koymayı unutmayın. yüz, yüz on iki takipçi olduk arkadaşlar. yüz on iki. Bende de Rosa var da Rosa bende iş görmüyor. Ya gelme kardeşim buraya. Gelme. Ya gelme şuna, gelme gelme gelme. Ultiyi bana çalaydın. İyi. Şimdi bir de o kaldıydı. Gel gel. Ben de onu öldürürüm.
Gelme. Yapma ya. Bak döverim ha Shelly. Canımız yükselsin. Tamam gel şimdi, gel gel gel. Abo Shelly ultiyi çaktı. Biz de öldük. Neyse. Artı altı kupa aldık. Arkadaşlar biraz görev yapalım. Burada değildi be. Brawl Pass. Görevler. Nita ile oynayalım. Hadi bakalım. Oo. Nita. dokuz yüz altmış vuruyor. Göbeğinden vuruyor Nita. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. Tamam bir can aldı. Tamam bitti. Canımızı yükseltin hemen. İşte arkadaşlar böyle üzgün yüz göstererek yanımıza yaklaşıyorlar. Sonra bizi öldürüyorlar. Ayıcık öldür bakayım onu. Sana sana emir veriyorum. Derhal onu öldür. Derhal. Rosa'yı oyakla. İşte. Oyakla dediğimde anlamışsınızdır. Ben de unuttum be. Oyakla neydi? Oyala, e, oyala. Oyakla diyorum ben. Ya koskocaman buldozersin. Sen nasıl öldüremiyorsun? Bak. Boşuna Nita'yı seçmeyin. Bir de Nita karnından nasıl vuruyor? Nita. Ne çıktı? Büyük kutu. Evet. Oo, arkadaşlar büyük kutudan Poco'yu çıkardım ha. Oo, oo, Rico. Yok artık be. Arkadaşlar beğeni patlatmayı unutmayın ya. Oha. İki tane çıktı be. Tüylerim diken diken oldu şu an. Diken diken oldu tüylerim. Aa, Yükseltelim şunu. Ben Rico'yu çok seviyorum. Uzaktan sıkıyor. Arkadaşlar ama neydi o be, değil mi? Ne güzel bir şeydi. Var ya arkadaşlar, büyük kutudan ne çıktı be? Rico'yla neydi unuttum mu? Poco he. Sucuklu yumurta adamın adı. <laughs> Sucuklu yumurta. Hayır, Rico'nun canı az. Ama uzaktan vuruyor. Sektiriyor da. Rico işte be, Rico. Rico ile herhalde bu Barley kardeş. Ya gördünüz mü? Benim canım yükseltilebiliyor. Ya yüz iki canı kalmış, bir de beni öldürecek. Al. Ya gitme ya. Ha tamam. Ya ayıcık. Hey. Nita beni vuramaz ki. Gel buraya. Nita. Nitacık. Full doldurdum valla. Tamam, bitti. İşi bitti. Ama arkadaşlar yani anlatamam ya. Yani nasıl oldu ya? Bir de Poco ile oynayak. Ama arkadaşlar büyük kutudan iki tane karakter çıktı ya, çok şanslı. Poco'nun herhalde özelliği canı yükseltmesi miydi herhalde? Ultisi. Arkadaşlar özür dilerim ama yani ben videodan sonra bin kupa yaparım. Çünkü Mobizen'in bir sınırlaması var. on beş dakikadan sonra bitiriyor. Yani videoyu. Ya da hesabınızı doğrulayın diyor. Telefon numarasını istiyor işte. Heh, gördüğünüz gibi, gördünüz mü? Canını yükseltiyor Poco. Ama arkadaşlar yani bu videoyu kaydetmeyi unutmayın. Savaş kutusundan iki tane, yok büyük kutusundan, büyük kutudan iki tane savaşçı çıktı ya. Şaşırdım. Poco deyip geçmeyin, öldürür hepinizi. <laughs> Hemen öldüler be. Arkadaşlar yirmi abonede yüzümü göstereceğim.
Düşünsenize. Bir de savaş kutusundan da bir tane şey çıkıyor. Evet. Hemen Rico'muzu seçelim. Ama arkadaşlar yani Nita boş ver. Barley bana yeni çıktı ha. Barley var mıymış? Varmış. Hadi bakalım. Rico ile çıkıyoruz maça. Evet. İ D adresimi gösterdim size. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bütün arkadaşlık isteklerini evet diyorum. Arkadaşlık isteklerine evet diyorum. Siz de bana istek gönderin. Ben de evet diyeyim. Beraber oynayalım işte. Arkadaşlar her gün yapamıyorum ama saat öğlen dörtte oyuna girin. Hatta oynayamıyorum. Video için aldım ha. Hii. Bak bu Rico hepinizi öldürür ha. Bak bu Rico ha. Ya iki binin canı kalmış. Artı yedi verdi. Bakalım. Belki başkası. Yakındaymış. beş yüz istiyor. Yok artık ben vermem. Mega kutu bilgisi varmış. Mega kutu efsane savaşçı olanı çok az. Yani o kadar az ki. Yani iyi fırsat falan işte. Neyse arkadaşlar baş. Ya bu oyun işte bu maçı da bitirelim, video bitiyor. Evet başladık. Bir an unuttum video çektiğimi. Ama yani büyük kutudan nasıl çıktı be o ki savaşçı. Arkadaşlar Yasin görse çıldırır. Kaç gündür bir şey çıkartamıyor. Boşuna harcadık aslında ha, değil mi? Hadi. Gel buraya. Boşuna Rico almadık abi biz.
Burada biri var gibime geldi. Gelsene buraya ayıcık. Ben aldım. Kıyamam. Neredesin? Canı da çok azalmış. Gel hadi gel. Ama bak gel dedim, sen bana vurdun. Ben de seni öldürürüm hacı. Evet arkadaşlar. Size bir şey daha göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız. on dört aboneyiz. on iki aboneydik. İyi bakalım. Frikikten efsane gol. Buraya bir video daha eklenecek tabii ki. İnşallah. Bir haftada yirmi iki görüntüleme. Güzel bir görüntüleme. Ama kanala az bir görüntüleme. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşımın da kanalına abone olmayı unutmayınız. Bana abone değil misin diyordu. Ben ona aboneyim. Herhalde farkında değil. Evet. Neyse bakalım. Gördüğünüz gibi videolar paylaşmış. İzlerim ben bu videoları. Evet, bana bildirim gelmiyor. Onun için izleyemiyorum. Neyse arkadaşlar, başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.